Stoperini İngiltere'de buldu. Transfer için ilk adım. Beşiktaş transfer dönemi kapanmadan kadroya stoper takviyesi istiyor. Siyah beyazlar bu bölgeye yapılacak transfer için listeye iki aday daha ekledi. Siyah beyazlı takımda sol bek için eski oyuncu Rıdvan Yılmaz'ın ismi öne çıkarken stoper adayı belirlendi. Romano'nun haberine göre Beşiktaş, İngiltere Championship ekibi Leicester City'de forma giyen Wout Faes için harekete geçti. Öte yandan Union Berlin'in stoperi Danilho Doekhi'nin de listede olduğu aktarılmış. Futbol kariyerine Belçika'da Lierse SK'nin altyapısında başlayan Wout Faes, sonrasında Anderlecht, Heerenveen, Ostende, Reims formaları giydi. Wout Faes 2022'de Leicester City'ye imza attı. Kariyeri boyunca 319 maça çıkan Belçikalı bu maçlarda 13 gol kaydetti, 5 gol pası verdi. Wout Faes'in Leicester City ile kontratı Haziran 2028'de bitiyor. Belçikalı stoper bu sezon